Kalkayım da bari şu fakir binmişinin yanına gideyim, bakayım ne yapıyor.
Bir atıma bakayım da nasıl acaba? Günaydın diyelim atımıza. Günaydın Masum, ne yapıyorsun? İyi iyi, otur.
Fakir.
Efendim.
Fakir binmiş.
Efendim Olgun.
Oh. Ne yapıyorsun sen?
İyiyim, atıma günaydın dedim. Günaydın.
Sana da günaydın. Şöyle bu param alayım da bakkallara uğrayayım.
Ben bakkalıma gideyim de bir bakayım.
Bakayım bakkallarda ne varmış. Ne satıyorlar. Kapıyı elmaslarımı açayım. Altın
Bu fakirlik de bizi öldürecek ya bu gidişle.
parçasını falan alayım.
Koyun arkadaşım, ne yapıyorsun ya yerimde? Ben de oturayım mı yanına?
Bakayım ne satıyor.
Bakkala gelen de yok giden de yok. Biraz oturak seninle.
Bakkal açar mısınız?
Tamam.
Koyun mu oturuyor?
Buyurun bakkalıma. Arkadaşıma da dokunmayın.
Tamam.
Buyurun, ne almak isterdiniz?
Gece yatabilecek ne var sizde?
Eşortman var.
Şu sandıkta mı? Bakayım. Pijama. Tamam.
Evet, pijamalarımız var.
Ben bunların hepsini alıyorum o zaman.
Tamam.
Ne veriyorum size?
Teki 10 elmas.
10 elmas. Bir dakika. Ah. Bana geri geldi.
Geri geldi, atsana düzgün abi. Aldın eşyaları.
Buyurun.
Yine size geldi ya. Atın şunu.
Buyurun.
Heh, teşekkürler abicim.
Ben gideyim o zaman.
Bereket versin.
Sağ ol, ben gideyim. Hani dur, öbür bakkala bakacaktım.
Enayide de akıl varmış ha.
Şimdi. Abi ekmekleri kaça satıyorsun?
Ben de gideyim de. Bende de ekmek vardı abi ya. Bu bakkaldan niye alıyorsun? Allah Allah. Bende de ekmek vardı yani. Neyse ben de gidip kahvaltımı yapayım. Yapmadım.
Tamam abi. 3 zümrüde mi? Buyurun abi.
Tamam abi, ben o zaman şunu alayım, bir çekilirsiniz. Ha.
3 tane şeyi elimize alalım da.
Aynen. Tamam abi, görüşürüz.
Boş ekmekle de kahvaltı mı olurmuş be.
Fakir.
Efendim Olgun.
Ne konuşuyorsun sen öyle?
Size ne ya? Kendi kendime konuşuyorum. Allah Allah.
Elime bak. Vereyim mi sana?
Bakayım bakayım neymiş o?
Elmas, elmas.
Ver, bedava ne de olsa ver ver.
Yok, vermiyorum.
Niye vermiyorsun abi? Ver şunu.
Vermiyorum.
Ver.
Bakkalından bir şey alacağım. Bakayım ne var. Toprağı var. Ay pis fakir.
Kes lan.
Zaten ben bir tane ekmeği var. Bu ne? Gireyim ben içeri.
Buyurun buyurun.
Şey açtım.
Kapatamıyorsunuz da siz gidin. Kıllı.
Bakın. Bakın benimle uğraşmayın.
Tamam abicim tamam. Abi ben iş arıyorum ya. İşiniz var mı sizin?
Benim işim yok. Var doğrusu madencilik. Maden yapmak istiyor musun?
Yaparım abi.
Tamam, git maden bul o zaman.
Tamam abi. Ne madende ne istersiniz?
Taş falan getir.
Tamam, 64 steak size taş getireceğim o zaman. 2.64 steak'e kaç verirsiniz?
Bende de tohum var. 264 site 20 elmas veririm.
Oo, güzel güzel anlaşmamız. Tamam abicim. Siz gidin uyuyun, ben size getiririm.
Tamam.
Sizin çalışmanıza bile gerek yok.
Ben uyuyayım da. Ne güzel de uyudum ya. Şuradan kitap okuyayım.
Zengin abi, zengin abi.
Efendim, bağırma.
Ben 3.64 steak topladım.
Ne var? Tamam. O zaman 30 veriyorum.
30, 3.64 30 çok az.
40 veriyorum.
Tamam, güzel olur o.
Zümrüt mü? Elmas mı vereyim?
Elmas.
Tamam, 40 elmas. Buyurun. Aldınız.
25 elmas verdiniz.
<laughs> Ya al.
Tamam tamam.
50 verdim. Hadi sen, benden olsun 50 de.
Teşekkürler abicim. Buyur, üstündeki sizin.
Teşekkür ederim.
Allah bereketini görsün.
Bak bir tane daha bir şey vereceğim. Gel. Gel buraya.
Buyurun abicim.
Gel. Al şunu.
Gel.
Gel bili bili gel. Gel bili bili. Gel. Gel bili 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 bili. Gel buraya Olgun.
Tohum da yok ya.
Gel. Gel. Seni şu tavuğuna çiftleştireceğim.
Abi.
Gel buraya.
Aa, ne takıldın lan ben? Sen gel, sen asıl sen gel.
Tamam abicim, gelmiyorum gelmiyorum.
Sen gel sen. Sen öldün şimdi.
Abicim tamam tamam, bir şey demiyorum. Ben oturacağım abicim.
İyi.
Durun abicim, durun durun.
Durun abicim ya.
Merhaba abicim. Aleyküm selam aleyküm selam.
Ya şunlardan da şu canavarlardan da bitmedi ya.
Bu Olgun da çok salak canım. 50 tane elmas verdi.
Ben cami yapayım bari şuraya.
Oo, cami mi?
Evet.
Oo, çok güzel olur. Size de bu yakışır abicim. Size de bu yakışır.
Dur yemek atayım gel sana.
Olgun abicim. Bende ekmek var var. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Tüh.
Tamam ben şimdi gideyim blok alayım. Cami yapayım. Evi de çok kötü ya.
Masumum.
Ev mi yapsam bunun ya?
Masumum. Ya seninle bir sır paylaşmak istiyorum. Bu adam salağın teki, biliyor musun? Ya niye biliyor musun? Çünkü gitti 50 elmas verdi. 40 dedik 50 verdi. 10 elmas bedavadan. Çok
Efendim?
çok iyi bir adam. Değil mi Masum? Değil mi? Çok iyi bir adam.
Ne dediniz?
Sizin hakkınızda konuşuyorduk abicim. Çok iyi bir adam olduğunuzu.
Allah Allah. Evine bakayım mı? Şunu. Bakkal.
Bakmayın.
Bakın.
Bakmayın. Gidin. Evimden uzak durun. Tamam tamam ama sandığımı açamazsınız.
Tamam. Tamam.
Evimden uzak durun.
Sana ev yapayım mı istiyor musun?
Hayır canım. Bu ev bana yeter. Ya çık git evimden.
Blok koydum yanlışlıkla evin içine.
Neyse bir şey olmaz.
Ben şimdi şuradan ben şuna söyleyeyim de iş yapsın.
Gerizekalı ya.
Evimi korusun bir gecelik. Fakir.
Efendim.
Bir gecelik evimi korur musun? Yemek yiyeyim.
Koruruz abi, koruruz. Ay bu da bizim başımıza bir şey kesildi. Abicim kaç elmas zümrüt? Kaç zümrüt verirsiniz?
Ne? Neyi?
Ve evimizi koru diyorsunuz.
Ha, kaç zümrüt?
Zümrüt değil abicim, zümrüt.
30 zümrüt veririm.
30 zümrüt. Oh my god, çok güzel.
Evet. Bakın.
Hatta ben sizin başka yerlerinizi de koruyabilirim.
Bakın.
<laughs> Oho, çok komikti. Masumum, gördün mü şakayı, ne komikti, ben çok komik biriyim.
Gerçekten mi?
Yok yok abicim, ne olur kapatmayın. Bu delinin teki.
Masum merhaba.
Masumumdan inin ne olur, o masumun tekidir.
Ben nasıl buradan çıkacağım?
Bilmem abicim, size kalmış.
Buyurun, sizin için kapı da açarım.
Taşla kap. Çıkın çıkın çıkın.
Abicim ben onu nasıl kırayım ya? Ben bunu kırana kadar günler geçer.
Sen taşı neyle topladın?
Kazmalarım kırıldı.
Bak bakkalda kazma var mı ondan al.
Çok komiksiniz ya abicim, çok komiksiniz.
Ay gece oldu gel.
Gülmekten öldüm.
Gelin gece oldu.
Gece mi oldu? Tamam, ben geliyorum hemen. Eşyalarımı, zırhımı mırhımı takayım, geliyorum abicim.
Kapımın önünde oturabilirsiniz.
Tamam abicim, zırh yapayım kendime.
Ben de şu enayi. Aa, ekmeğim de yokmuş fazla ya. Elmas bloğum. Eşyalarım da bitiyor aslında ya. Ben zırhıma bakayım, zırhım var mı? Ona bir zırh vereyim. Zırh hediye edeyim. Gel.
Abicim sen bana bir tane kazma versen iyidir. Ben kazmayla öldürürüm insanları.
Tamam bir dakika var mı diye bakayım, yoksa da yaparım.
Elmas kazma verebilirsiniz canım benim.
Ha varmış, tamam gel.
Teşekkürler abicim. Teşekkürler. Bunu asla unutmayacağım.
Ya bu ne ya, köle gibisiniz. Zaten kölesiniz ama neyse. Alın şunu.
Kesin lan sesini. Yok abicim yok, tamam. Bugün akşam sizi komple koruyacağım.
Tamam.
Bunu da alalım.
Gelin, gelin buraya, gelin, gelin.
Buyurun buyurun. Bu gece sizin hizmetlerindeyiz.
Oturun.
Acıktım ya. Akşam yemeğimi de yememiştim.
Yemek vereyim mi, istiyor musunuz?
Yok yok, yedim. 2 tane ekmeğim kaldı.
İsterseniz oturun.
Var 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 abicim var.
Yok yok oturun diyorum.
Tamam otururuz abicim, oturalım.
Ben de şöyle gideyim mi?
Ben burada oturmayı sevmem abicim. Siz gidin yatın. Ben evinizi korurum.
Tamam ben yatayım o zaman.
Eviniz benimdir.
Tamam ben yatayım o zaman. Çok yatmışım, şu fakire bakayım. Evimi korumuş mu? Fakir. Fakir. Fakir.
Efendim efendim anneciğim.
Ne?
Ha, merhaba abi merhaba. Akşam çok iyiydi ya. Gelenler falan hepsi öldü.
Tamam. 30 zümrüttü değil mi?
Evet abicim, 30 zümrüt.
Ben sana şöyle atayım.
Acıktım ya sabah sabahtan.
Sen iyi korumuşsun. Korumazsın sandım. Sana böyle atayım.
Teşekkür. 29 tane attınız abicim. Neyse tamam, yeter yeter.
Ya alın alın şaka yaptım.
Elmas bana atmıştım.
Alın alın şaka yaptım.
Çok iyisiniz abicim, çok iyisiniz.
Şöyle havuzumda yüzeyim de. Ne? Fakir gel çabuk buraya.
Efendim abi efendim.
Fakir gel. Gel yanıma gel.
Geliyorum abicim geliyorum.
Gel. Şu suya bak, bu ne?
Hii, güzelim elmaslar çalınmış.
Fakir nasıl? Fakir koruyamamışsın. Elmas kazmamı ver.
Abicim. Neyse verelim. Abicim.
Şaka yaptım ya da sende kalsın. Boş ver.
Yok abicim teşekkürler.
Tamam.
Ama abicim bunu boğulmuş falan yapmış olabilir. Benim haberim yok.
Ha tamam.
Abicim bugünlük bu kadar.
İyi.
Ben gidiyorum evime.
Tamam ben de gideyim.